Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tower Defense Roblox'ta oynuyoruz. Bugünümün e, ikinci videosu arkadaşlar. Lütfen bakın, günde iki tane video çekiyorum. Bazen de bir tane video atıyorum. Ama yani her gün video atacağım. Yani atabildiğim kadar. Arkadaşlar lütfen bu emeğime bir saygı göstererek bir like'a basmanızı umut ediyorum. Bir like'a basın, bir de abone olun. Lütfen. Ve arkadaşlar şu anda giriliyor. Evet, girmiyor. Girmiyor, çok güzel. Arkadaş, arkadaşlar girince ben tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda girdi. Hemen telefonu çevirdim. Evet, hemen şöyle. Allah, ses çok iyi. Çok şeymiş. Kulaklık kulaklıkla dinleyenlere dikkat. Evet arkadaşlar, şu anda benim kulelerimi göreceksiniz zaten. Arkadaşlar oyun hala kendine gelmedi. Birazcık beklememiz lazım. Ama oluyor mu? Heh, oluyor ama. Burası başlamış mı? Burası herhalde başlamamış. Aynen. Çok donuyor ya. O zaman koşmayı bırakalım arkadaşlar. Koşma işareti yok. Ben yeni ezbere bildiğim için. Ha, koşma işareti. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada birliklerimiz var ama şu anda gözükmüyor. Keşke gözükse. Markete neden giriyor? Ha, birlikler. Ha, şunu kapatalım. Arkadaşlar buradan bir yerliği seçebiliyoruz. Ben arkadaşlar şu takıma katılmak istiyorum ya. En fazla dört kişi girebiliyor. Belki bir yine eli çekilir. Hop. Girmeyeyim. Hayır. Çıkmak istiyorum. Arkadaşlar o zaman hemen bir e, yanlış oldu. Çıkamıyorsak hemen bir reset çekelim. Şuradan reset. Evet. Şu anda reset. Mega server değil. Heh, arkadaşlar şu anda oyun kendine geldi. Biraz daha gelmesini bekliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim param gözüküyor. Paramın altında arkadaşlar kupa var. Orada kaç tane maç kazanabildiğim gözüküyor. Koşma işareti de artık gözüküyor. Heh. Benim şu anda arkadaşlar askerliğimi görüyorsunuz. Ben bombacı aldım. Ve günlük ödülümü de aldım. Şimdi ben bir kere şöyle bir memuru alıyorum. Memur çünkü arkadaşlar çok iyi bir kule yani. Öyle diyeyim size. Aynen memuru aldım. Bende başka ne vardı? Benim diğer hesabım çok iyiydi ya. Diğer hesabıma da geçemiyorum. Diğer telefonda çünkü. Bir de kendime... Bu ne ya? Neye tıkladım ben? Neye tıkladım ki ben? Tamam diyelim. Müthiş diyelim. <laughs> Bilmiyorum. Memura kuşan dedik. Dedik mi? Dedik herhalde. Heh, memura kuşandık. Bir tane de asker alalım. Arkadaşlar bu arada e, oyunu öğreteceğim size. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altta e, gördüğünüz gibi şu karakterimi görüyor musunuz? Onun önünde altta şöyle ekranda yani askerler var. İşte bu askerler kaç fiyatı alabiliyoruz? Onlar var. Mesela şu anda benim param var ama oyunun içindeki para işte. Oyun güzel yani. Size güzel olduğunu söyleyeyim yani. Ben de birazcık oynadım işte. Gördüğünüz gibi iki seviyeye kadar gelebildim. Koşma işaretine neden tıklayamıyorum ya? Koşamıyorum, uyuz oluyorum. Buraya girmeyeceğim. Güzel bir harita bulmak istiyorum. Mesela benim bildiğim bir tane harita vardı. Bu arada Mega Server'a da gidebiliyorsunuz. Aa gel gel Ankara. Gel gel Ankara ne ya? Evet arkadaşlar şu anda. Aa orada takım olmuşlar arkadaşlar. Buradan geliyorum. Hemen geliyorum. Takım olmak istiyorum. Birileri girsin bir yere. Arkadaşlar kendime server bulup geleceğim hemen. Yani server dediğim böyle harita bulacağım. Ya da buna girsem mi? Bu kaç levellik adammış? on yedilik adam. La Fenerbahçe in lan. Galatasaray buraya çıkacak. Buraya Galatasaray çıkacak.
Abi Mega Show'ya gidiyor ama ben gidemem. Ay yok, Mega Show değil. Hatta aslında buraya gideyim. Ama burası level istemiyordu. Bakın doğru ama ben gelemiyorum. Bakın şuna gerek, gelin. Gelin. Buna buna. Buna. Bak ben dans da edebiliyorum. Aa yok, bu hesapta değildi dans. Asansörden çık diyelim. Kanka. Ben neden kanka diyorsam. Oyundakileri kanka diyor. Neyse yani. Ya bu iki kişilik bir yer yok mu ya? Hadi neyse ben buraya girdim. Nereye gelsin? Hadi gelsin. Selam diyor. Hemen arkadaşlar aç diyelim. Aç. Hayır be. Hadi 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 hadi. Geldim geldim kanka. on üç level. Ben tek giremem ya. Aa üç kişilik. Arkadaşlar ya baksanıza şunlara. Çifte kumrular. Arkadaşlar şuraya proyum yazayım.
Beni de aklım almıyor yani. O kadar çok, çok fazla inanıyorsunuz.
Ama ben inanıyorum.
Çok fazla inandığınız için de ortada Toybalı Park'ta iki tane ikiz çocuk var. Daha on sene kapanmadı, unutulmadı. Ee, nüfusunuzda kaç tane çocuk var şu anda?
Dört tane.
Kaç, kaçı
Bir tane olacak olan var şimdi herhalde şey.
Beş olacak. Beş olacak.
Altı.
Bir tane daha çocuk geliyor. Yani yaşamınıza birazcık dikkat etmek lazım. Evleneceksiniz, ayrıca kimle muhatap oldunuz?
Evleneceğim ben.
Kimle muhatap oldunuz telefonda?
Hayır ben ayrıca konuşuyorum, ben Murat.
Kim? Murat'la muhatap oldunuz. Hamile kalma işini çocuğun e, yaşamına devam edip etmemesi, hamileliği son, sonlandırma konusunda kimle muhatap oldunuz?
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar öyle bir donmuşum ya. Unuttum vallahi, video çektiğimi unuttum. Uh, arkadaşlar vallahi sizi unuttum. İki saattir video çektiğimi unuttum. Cidden unuttum ya. Neyse arkadaşlar oyuna girdik şu anda ama. Yani o, o sorun değil. Oyuna girdik. Ama arkadaşlar gördünüz mü? Oradaki adam çok şey yaptı ya. Şattı. Şattı beni. Hatta başka birini de şatmıştı ama beni de şattı. Olmadı. Şaklambaç. Kendine şaklanacak bir yer aç. Arkadaşlar şaklambaç. Kendine şaklanacak bir yer açın. Şaklambaç. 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 Neden girmiyor ya? Arkadaşlar girince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda hala yarım saattir bekliyorum. Hatta on dakika yirmi dakika mı ne bekliyorum. Hiç olmadı. O yüzden arkadaşlar ben e, bugün başka bir oyun oynayacağım. Hemen geliyorum oyunumu girip. Evet arkadaşlar şu anda kendime kasam oyunu buldum. Ve müzik e, telif yemeyelim diye e, müziği kapattım full ve arkadaşlar bakın bakın siz bakın minnacık şu adamlara bakın. Ulan ben de bir gün sizin gibi olacağım. Arkadaşlar ben bir shell kısmına gideyim. Oha. Oha. Çık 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 buradan çık. Arkadaşlar şu anda oyun baya baya kasıyor.
Anne.
Arkadaşlar bakın. Hop. Bam. Ben de vuruyorum be. Arkadaşlar kalemle kaş çalışıyoruz ya. Nasıl bir şeydir bu ya?
Anne bebek.
Evet arkadaşlar şu anda çalışıyoruz çalışıyoruz. Ya ben bir boş server mi bulsaydım ya? Bu ne? Bu ne?
Anne bebek. Bebek.
Bu ne canavarların arasında bu ne? Evet arkadaşlar aslında boş server bulabilirdim ama ya birine, birilerini öldüremezdim. O yüzden bu servere girdim. Ama direkt direkt gördüğünüz gibi direkt
Abi.
ayıların olduğu servere attı ya. Hemen shell diyelim. Ya shop nerede? Ben daha onu göremiyorum. Nerede? Ah, tam burada. Ah.
Shop'a bakalım bakalım neler neler var. Bu kaç T L? on beş al. Bu kaç T L? kırk beş. Ben bir şey alayım. Yani genetik alabiliyor mu? Hemen yüce çıkartalım. Aynen yüce çıkarttık. Bu nedir arkadaş ya? Al, al işte şimdi de kızma. La benim kalemim nerede? Heh. Oh çubuk. Çubuk iki iki veriyor bize. Giyim mi? Giyim mi? Ama şöyle giremiyoruz. Allahu Ekber. Hüseyin yapma. Arkadaşlar siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama
Anne. Anne abi.
lan bu ne?
Anne.
Çok kaşıyor.
Mama bebek.
Arkadaşlar cidden çok kaşıyor. Ama ciddi anlamda çok kaşıyor. Ya şarj azaldı, ne yapayım ben?
Mama.
Arkadaşlar ben bir boş server bulayım, tekrar geliyorum. Ama ilk önce bir şunu da şatalım.
Mama.
Lan şatar şatmaz öldük mü? E şatılmadı. Benim hala kaşım var. Heh. Kaşı kime çatıyoruz ya? Neyse arkadaşlar ben bir boş server bulup tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda beş kişilik bir server'a girdim. Yani ben B'de şeyin altı kişi olacak. Yani totalde server. İnşallah bunda öyle kaçmaz. Tamam ya, bunda o kadar büyük adamlar yokmuş. Hemen şöyle bir shell kısmına gidelim. Arkadaşlar ben burada böyle birkaç çalışabilme bugu bulmuştum. İnşallah çalışır. Yok. Arkadaşlar o tam milimi tutturmanız lazım. Tamam. Ama yine de olmuyor. Hemen şatalım. Gidelim kendimize yeni bir şey alalım. Mouse. Mouse'la kaç çalışılır mı? Çalışılır yani. Kaç kaç verecek? üç üç.
Dede.
Ranka atladım. Ne oğlum? Skeleton. Ya skeleton ne ya? İnsan bir normal falan koyar. Yani oyuna, oyunun içindeki atlar falan böyle bir değişik geldi bana.
Durmak gittiği zaman şey yapıyorum hemen.
Ya bu defa değil başkanım.
Dede.
Şöyle tıkla tıkla. Oh. Tıkla tıkla tıkla. Neden uzaklaşıyor ya?
Anne.
Dın dın. O arkadaşlar kaşlandım be. Artık birilerini dövebileceğim. Ama kaşımı şatmam lazım. Kaşımızı kime çatıyor? Ben onu merak ediyorum. Kaş hatta şatılır mı ya? Onu da merak ettim. Neyse şimdi o o neymiş birader? Nasıl bir gençliğimizi geliştirelim. Yirmi beş üç yüz üç yüz. O beşer beşer veriyor, çok güzel. Abicim sen ne yaptın be? Sana şatı şanla ne bileyim. Hemen şöyle gelelim, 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 gelelim. Gezelim, gezelim, tozalım, gezelim. Şu şişesi dolu kaç litrelik ya? beş litrelik şeye bir litrelik şey çalışılır yani.
Megik. Megik. Megik.
Istakozlar, ıstakoz. beş mil. O neydi şimdi? Neyse boş verelim. Şimdi arkadaşlar bir vurdum mu böyle yere çakılırsınız. Bakın arkadaşlar kanala, kanala abone hala olmadıysanız sizi döverim. Bir de şu ayağımla ezelim. Hadi ezeyim bir aklınız başınıza gelsin. Hazır.
Benim bu.
Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar şimdi kanala abone olun ve like atın. Ne haber işte koş kardeşler. İşte koş. Arkadaşlar orada kırmızı bir yazı falan var ya, her de vuruş. Birileri birbirini dövüyor. Ne haber işte koşlar. Bakın bazılarının ayaklarını cimcikliyorsa sakın cimciklemeyin ha. Abi biz de işimizi yapıyoruz ya. Hadi cimcikle hocam beni. Allah cimcikledi beni. La oğlum. Bak döveyim şey bak kaşıma. Al şunu al şunu. O bir de ayağımla ezeyim seni. Abi yapma tam. Hadi akıllı ol.
O ne ya? Sahildeyim, sahile şişe atıyorlar ya. Ben de şişeyle kas çalışıyorum. Bu kötü bir görüntü. Güzel bir görüntü değil ki bu. Bir de ıstakozun yanında şişe var ya. Siyah bir şişe. Bendeki mavi. Allah'ım yarabbim. Kas yapmayın da şişe ne arasın ya? Sahilde şişe. Allah Allah. Ne yapar ıstakoz? Lan bu şişe mi? Ah! Arkadaşlar uzaktan bir anda şişe zannetti. Ve şel değil. Allah! Abi sen nesin ya? La bizim evi kaldırıyor. Allah arkadaşlar şaşılıyorum. Arkadaşlar şaşılıyoruz. Arkadaşlar.
Abi abi abi.
Arkadaşlar.
Abi
Hüseyin.
Hı.
Arkadaşlar bu arada yanımda kardeşim de var. Kardeş.
Hı.
<laughs> Ne?
Ne? Abi abi gı gı. Abi e e.
Şeyin genetik de alalım kendimize.
Hı hı. Abi. Abi.
Ve bir K yaptık. Top kaç verecek?
Abi abi abi.
Ha. Ne oldu?
Bana bak ben.
Rank atladık. Skinny mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu oyunun bir şeyliği değişik.
Abi abi.
Heh.
Bak ne mo.
Arkadaşlar ben bayağı bir kaş çalışıyorum. Bu ne topu ya? Markası ne?
<coughs> Abi abi.
Aa, Adidas. Arkadaşlar reklam olmasın diye Adidas demedim, Abidaş dedim.
<coughs> Abi baba. Ay abi. Abi baba. Abi baba.
Yok lan, ne Adidas'ın? Nike'mış. Nike'mış aynen. Ya Adidas zannettim. Neden vuruyor? Şey kapıya vurma. Daha yeni aldık kapıyı. Lan bir gün şu adam gibi olacağım ya. Elimde de topum olacak, kaslı Ronaldo gibi olacağım. Arkadaşlar burası benim için yapılmıştır. Buraya kimse girmemeli lütfen. Bunu şimdiden belir- belirtiyoruz. Sonradan ay ben bilmiyordum falan yok. Arkadaşlar ben ben kaslı mı oldum ya? Şişman mı oldum? Yani kaslı şişman başka bir şey. Kaş vücudun gelişmesi gerek. Ben bir tombiş oldum ya. Tombiş oldum.
Evet arkadaşlar şu anda kaş kaş kaş. Kaş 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 kaş. Evet arkadaşlar ben birazcık A F K bırakacağım. Evet şu anda. Ah, ah. Ne yapıyor? Allah Allah. Yapma. Yapma. Yeah. Ne adımız arkadaşlar, rank atladım. Tin mi? Ya oyun bak senin atlayın değişik. Skeleton, skinny, tin. Neymiş bu böyle ya? Arkadaşlar hadi birazcık müziği açayım. Allah! Allah!
Hadi.
Ay yapma Hüseyin. Arkadaşlar şu anda iyi ki kamera e, şarj oyuna bakıyor. Hüseyin hayır sakın.
Tamam.
Hayır her şeyi yap, kulaklığımı çıkarma.
Tamam.
Ah! Evet arkadaşlar şu anda çalışıyorum. Şey, çabuk tak onu. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz duymuyor musunuz bilmiyorum ama şu anda zor şartlar altında ama telif yemeyelim arkadaşlar. O yüzden kapatayım biraz. Allah! <coughs> Ay. Yapma Hüseyin. Yine kulaklığım çıkıyor ya. Lan! Ne yapıyorsun sen? Allah! Telif yemeyelim. Şeyin şakın. Şaka. İn şortundan. Git. Arkadaşlar ya burada abiye şiddet var. Kardeş küçücük üç yaşındaki çocuk ben yani on yaşındaki çocuğu dövüyor. Ve dokuz yüz doksan dokuz ve bir K olduk. Şakın! Şakın!
Anne abi bu.
Şakın!
Abi bu. Bu.
Arkadaşlar.
Bak bu.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum.
E ben kitabı da alırım. Şaka! Arkadaşlar iyi ki görmüyorsunuz şu an ne olduğunu.
Abi bu, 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 bu.
Arkadaşlar kitap mı? Aa bak kalın kitap. Bak çalışılır. O on altı. Hayır! Şaka! Allah!
Abi bu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şaka. Şaka. Allah! Hayır! Şaka! Şaka!
Abi bu, abi bak bu.
Şaka.
Bu değil.
Hüseyin in aşağıdan ağlayacağım. Arkadaşlar o kadar kötü şey yapıyor ki. <laughs> Hayır. Hayır. Arkadaşlar şu anda sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum.
Hadi abi.
Şimdi ben kardeşimi yapacağım.
Oh.
Allah kulaklık çıktı. Boş ver, kulaklığa ihtiyaç yok. Varmış. Ay şişe çıkmış. Ha tamam.
Abi bu, bu.
Şey bo bo bak bo. Şimdi bak yok.
Hadi abi, hadi abi, abi.
Yok. Şimdi bak sen bana yaparsan var ya. Bak senin ağzını. Neyse. Video küfür yok. Video küfür yok. Videoda küfür yok. Tut kendi Berat.
No, no, no.
Hay. Arkadaşlar. Delireceğim. Genetiği hemen geliştirelim. Zebra mı? beş K oldu. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu anda Hüseyin değişik değişik hareketler yapıyor. Şey kim? Şey kim diyecek şey benim kardeşim. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Tamam boş ver. Bir şey yapmadım. Allah Allah. Arkadaşlar bu adamı döveyim mi? La ben bacaklarına ışınlanmışım. Şattım da. Arkadaşlar vurdum buna. Yere de vurdum. E bu havada. Arkadaşlar bakın. Allah havadayım. La bu cidden havada. Neyse boş ver. Sakın sakın.
Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda geri geldim. Baya bir kaçtım. Şel diyelim hemen. Uh. Arkadaşlar bence bugün de bu kadarlık olsun. Şey, kovamızı da alalım yani yeni şeyimizi de alalım. Hemen arkadaşlar şuraya gelelim. Çok yoruldum yani. iki K'lık alamıyoruz. Ha, arkadaşlar şuradaki kavgaya dahil olalım. Vurdum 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 vurdum. Ama öleceğim gibi. Şuradakine vurayım. Bacak. Birazcık kas çalışayım. Ondan büyük olayım. Çalış çalış çalış. Arkadaşlar hemen şuradakini döveyim. Dövdüm. Vur vur. Döv arkadaş. Arkadaşlar bunu da dövüyorum. Vurdum vurdum. Dövdüm mü? Dövdüm. Herkesi döveceğim dedim ve arkadaşlar bye bye.